Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne?
Karı nerede lan? Abiye, selamun aleyküm. Hah. Ha bak. Nasıl buldun yeni elbisemi?
Gerçekten mükemmel bir mahlukat olmuşsun Erman. Sana bu yaza damgasını vuracak boyutta devasa bir tebrik koyuyorum.
Kızım, kelimelerine de dikkat et. Mahlukat değil, çok mübarek bir hayvan. Çok özel bir kahramandır kendisi. Yalnız yürüyüşünü bulamadım. Böyle mi yürüyordu? Şöyle bir şeydi. Bak bakayım. Merhaba. Nasılsın? Abiye bir sabit dur, göremiyorum zaten diyorum ya. Perde inmiş gözüme.
Aşkım.
Efendim bir tanem.
Kapat gözlerini, sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Evet. Kapat gözlerini. Ben aç diyene kadar da sakın açma.
Aşkım ben evlendiğimizden beri ilk kez kendi rızanla bana bir yatak odası sürprizi hazırlıyorsun ben. Ay var ya şu an inanılmaz heyecanlıyım. Yani kalbim çıkacak neredeyse yerinden. Tamam bekliyorum. Bekliyorum.
Şimdi açabilirsin.
Aa.
Aha! İlk defa tanımadığım bir kız bana arkadaşlık teklifinde bulundu. Ulan bunca yıldır sanal alemde avlanıyorum. İlk kez karşı cinsten birisi kendi rızasıyla hiçbir zorlama altında kalmadan bana arkadaşlık teklifinde bulundu. Ya Rabbi şükürler olsun sana. Bana bu günleri gösterdin ya. Artık ölsem de gam yemem. Asude Ateşli. Hastasıyım. Abicim, abicim kızın fotoğraflarına bak. Ben ilk defa bu kadar barbisel bir hatun görüyorum ya. İlk tıklayışta aşk bu olsa gerek.
Ah be abicim, yavaş gel be abicim. Benim o.
Sen misin?
Evet. Bir tane fake kız hesabı yarattım kendime. Sana da arkadaşlık talebinde bulundum.
Allah seni davul etsin. Sapık mısın lan sen? Bana karı kılığında mesajlar gönderiyorsun. Sapık mısın lan sen?
Yarcan titriyorsun bak, dikkat et.
Dur daha neler olacak.
Yarcan!
Parti mi? Yok. Ne yazık ki %100 Türk malı bir babam olduğu için gelemiyorum.
Bacım.
Ya Arda, sana şu kapıyı çalmadan odaya girme demiyor muyum ya?
Niye? Sen benim odama girerken kapıyı çalıyor musun?
Ben bir bayanım, sen de bir hırtmensin. Yani aramızda ciddi bir fark var canım.
Çok konuşma, süren doldu. Bilgisayarı ver. Yeni bir oyun aldım, onu oynayacağım.
Ya şu anda çok önemli bir görüşme yapıyorum. Görüşmem bitsin, alırsın sonra.
İyi tamam. Yazışsan ben burada bekliyorum.
Bak Zontacancım, canım kardeşim. Sen şimdi git dışarıda bekle. Ben işim bitince sana bilgisayarı getireceğim diyorum.
Sen gecenin bu saatinde nette kimle konuşuyorsun bacım?
Sana ne?
Yine o Efecan denen kıl kuyrukla konuşuyorsun değil mi?
Arda, sesim oraya gelmiyorsa dudaklarımı oku, tamam mı? Sana ne?
Peki tamam. Bana ne?
Gerizekalı. Aa, kapı açılmıyor. Açsana Arda kapıyı.
Erman ne yapıyorsun?
Düz duvara tırmanıyorum abim.
Erman ne kadar ayıp. Seviyeyi hemen aşağılara indirgedin. Ne kadar ucuz, ne kadar banal, ne kadar bayağı. Erman, sen bana laf mı çarpmaya çalışıyorsun şimdi?
Ne alakası var? Ne alakası var? Ya abiciğim, örümcek adamın durumu budur. Düz duvara tırmanır düşmanlarına karşı savaşmak için. Allah Allah ya. Her şeye maydanoz oluyorsun, laf söylüyorsun ya. Bırakmıyorsun ağzımızın tadını da kaçırıyorsun gece gece. Ayrıyeten verdiğim mesajı almış olmana da sevindim yani. Bir haftadır arkadaş yok moralman bozuk durumdayım Ermancığım, yok hamileyim Ermancığım, yok beni aldattın Ermancığım diye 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 bizi düz duvara tırmandırdın abiye. Bak bir haftadır tık yok. Benim de bir cinsel hayatım var, bitti gitti arkadaş.
Kusura bakma Erman. Bu gece de öyle olacak. Avucunu yalayacaksın.
Yalarım. Bak ya. Arkadaş bu hiçbir şey göremiyorum. Körümcek adam mıdır, örümcek adam mıdır bu? Çapıta bak ya. Ya arkadaş sokak köpeği gibi kokuyor ya. Nasıl ayaz kokuyor bunun üstü? Bana çevirdim beni.
Bak. Hayatım bakar mısın bir saniye? Bir şey diyeceğim, sonra tekrar git yat. Örümcek aşkına.
Sil! Çabuk! Rezil herif! Rezil! Koynumda yılan beslemişim senelerce. Ahlaksız melun.
Yarcan, yarcan. Ah! Abi istemiyorsan sil kendin beni listeden. Cevap verme bana.
Bak Süpocuğum, internetten kız kaldırmak emek, sabır ve zaman isteyen çok ciddi bir çalışmadır. Tamam mı? Sanal ortamda sıktığın yalanların dozajını çok iyi ayarlaman gerek. Çünkü iş gerçeğe döküldüğünde, yani gerçek hayatta görüşüldüğünde, ne bileyim karşılıklı oturup birer kahve içildiği zaman sanal ortamda söylediğin yalanlar sonra bir yerine tırmalar.
İyi de abicim, hiçbir kız beni bu normal baltasal ve kazmasal halimle listesine kabul etmiyor. Ben de kız kılığında bari sızayım dedim hayatlarına. Şimdi kime talep göndersem kabul ediyor. Sonra sabaha kadar kız kıza, bacı bacı güzel güzel süper muhabbetler yapıyoruz. Karışma, ben de.
Delikanlı sözü lan o, senin ağzına yakışmıyor. Aferin kardeşim, aferin sana. Yarın öbür gün kızlar ya cicim gelsene Nişantaşı'nda buluşup birer kahve içelim dedikleri zaman da önce ameliyatta kadın olursun. Üstüne bir de torna tasfiyeden geçirirsin vücudunu. Bu sahte profildeki taşsal ve mermersel hatunlara benzer, öyle gidersin buluşmaya.
Abicim, ben kızlarla buluşmak için takılmıyorum nette.
Neden takılıyorsun kardeşim Nettin? Neden takılıyorsun?
Öyle işte dalga geçiyorum öylesine.
Süpo! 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 Kendine gel! Kendine gel lan! Erkeksin sen! Erkeksin! Serçenin abileri kafana vura vura manyak ettiler seni! Kendine gel! Nimetle nasıl oyun olmazsa kız tavlama sanatıyla da oyun olmaz. Ciddiye al lan şu işi! Ciddiye al! Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca demiş Karacaoğlan. Ne de güzel söylemiş. Yani demek istiyor ki sanalda düşürdüğümüz kızları gerçek hayata taşıyamıyorsak hiçbir anlamı yok diyor, unutun diyor. Yüzyıllar öncesinden görmüş bunları ya baba.
Vay be. Türk halk edebiyatının en önemli dörtlüklerinden birinde şu sapıklığını alet ettin ya. Tebrik ediyorum kardeşim seni.
Ulan şu notebook'u kafana geçireceğim, hard diskini harcıyorum, yemin ediyorum. Hard diskini harcıyorum.
Yo Arda, açsana şu kapıyı.
Aradığınız Arda'ya şu anda ulaşılamıyor bacım.
Bana bak kralların efendisi. Sakın chat yazışmalarımı okuyayım deme. Çok fena yaparım seni.
Vay çocuğa bak. Eceline susamış. Utanmadan benim bacımı partiye davet ediyor.
Ardacığım, ver bakalım o bilgisayarı bana, kafanda kırılınca kaç parçaya bölünüyor?
Bak yine ne yaptım? Allah'ını seversin. Ne yaptım bir söyle ya.
Erman. Ne yaptın değil, ne yapmadın?
Tamam ne yapmamışım?
Erman, bak bütün gazete tatil köyü, otel reklamlarıyla dolu. Herkes önceden tatil rezervasyonunu yaptırdı. Bütün ucuz tatilleri kaptı. Biz hani halen daha hiçbir şey yapmış değiliz.
Ya kızım ben iki çocuklu bir abiyeyle nasıl tatile çıkabilirim? Sen ne konuşuyorsun ya? Sen ne konuşuyorsun ya?
Erman çıkan nasıl çıkıyor? Jacuzziye karşısın. Plazmaya karşısın. Doğalgaz kullanıldı mı onu vatan hainliği sanıyorsun. Bari tatile karşı çıkma Erman. Bak Erman, bu yaz biz de güneyde bir tatil köyünde tatil yapacağız. Yoksa vallahi kendime dokandırmam. Al.
Hala yazıyor ya. Arkadaşlarım bu sefer altın gününe mi çağırıyor seni? Lan kapat! Kapat! Kapat artık şu sahte kız hesabını. Kendine adam gibi bir delikanlı hesabı bul. Bir daha da böyle ezik büzük hareketlerini görmeyeceğim.
Ver lan şunu.
Yeter lan yeter. Yok notebook falan sana.
Ulan iki tane fıstık gibi kız düşürmüştüm az önce. Sevgilileriyle kavgalarını anlatacaklardı. Sonra birlikte kahve falı bakacaktık. Of be yarcan, of be!
Sipocuğum, şu elimde görmüş olduğun klarnetle sana müzik dışında neler yapabileceğimi hayal edebiliyor musun? Bir fikrin var mı? Sil lan şu sahte hesabı. Sil! Ana! Birisi bana mesaj göndermiş. İyiyim, sen nasılsın? Yok, o ben değilim. Arkasına da gülücük koymuş. Arkasına da... Süpo.
Yarcan.
Senin canın bugün çok mu ölmek istiyor arkadaşım?
Niye abicim?
Lan sana kaç kere, kaç kere sana sanal ortamda avlanırken bana bulaşma dedim. Hala bana sahte kız profillerinden mesaj yolluyorsun lan. Yeter!
Ya ne diyorsun sen, ben mesaj falan atmadım.
Atmadın mı?
Atmadım.
Ha ben de salağım. Ben de salak. Gel lan buraya. Salak mıyım? <laughs> Gerizekalıyım. Gel buraya gel. Gel. Bu ne bu?
Ne?
Bu ne?
Ne o?
Bak. Sağ ol iyiyim. Yok ben o değilim. Ve arkasına gülücük koyan. Özlem Bilgür sen değil misin yani?
Alakam yok hocam benim onunla ya. Benim listemde öyle biri yok. Gel bak.
Nasıl?
Gel bak. Bak abicim.
Hani?
Bak. Ne oldu?
Süpo! Lan! Lan! Bu kız gerçekten benimle diyaloğa giriyor.
Yarcan dur bir dakika. Dur dur dur. Kim bu Özlem Birgül?
Ben ne bilmiyorum kardeşim. Az önce oyunculuk ve mankenlik ajanslarının sayfalarını gezerken ve önüme gelene ekleme talebi yollarken ona da ekleme talebi yolladım. Ve klasik olarak seni nereden tanıyorum acaba? Geçen caddede kafede otururken çok güzel bir kız görmüştüm. Sen o musun diye mesaj yazdım. O da yok ben o değilim diye cevap vermiş ve bak buraya dikkat.
O ne lan?
Smiley oğlum. Arkasına gülücük koymuş.
Ha.
Yani o da bana karşı boş değil. O da benden sanal elektrik alıyor. Sanal elektrik aramızda buram buram gidiyor geliyor. Çaktın mı köfteyi? Yani bu sefer kesin. Bu sefer kimse karışmasın. Bende. İki nokta çift tırnak hesabı.
Bana bak kralların efendisi. Eğer bir daha benim özel yazışmalarımı okumaya kalkarsan seni babama şikayet ederim, tamam mı?
Et bacım. Anlat her şeyi babama. Ben erkek arkadaşımla internette flört ediyordum. Sonra o çocuk beni özel partisine davet etti. O sırada da Arda geldi bilgisayarı aldı de. Babam da bilgisayarı senin ayrılmaz bir parçan yapsın.
Bir de saçmalıyorsun oğlum. Benim partiye gittim falan yok ki ya. Hem seni kimse partiye davet etmiyor diye hiç beni kıskanma bir kere, tamam mı?
Hah, sen öyle san bacım. Ben bu gece 5 ayrı mekanda 5 ayrı partiye davetliyim ya.
Aa, niye gitmedin peki?
Babam hayatta izin vermeyeceği için.
Ha, kötü.
Ya.
Abiye Allah'ını seversen kalk ya. Bari bugün eziyet ettirme kocana ya. Ne olur ya bak. Allah rızası için diyorum. Ne olur ya. Kurban olayım bak ya. Bak o kadar kıyak yaptım sana. Gittim fantezi elbisesi aldım salı pazarından. Yemin ediyorum sana oğlanı arıyorum dedim. Yarın dedim eğer dedim büyük gelirse getiririm dedim. Bak yarın götürüp vereceğim parasını geri alacağım. Yoksa yani ben alamam biliyorsun bunları yani. Ya bugünkü fantezimiz bedavaya gelmiş olacak. Hadi be. Bak kurban Allah'ın adını verdim bak ne olur diyorum bak. Allah rızası için bana da acı ya. Bak ben kaç haftadır böyleyim abiciğim bak. Yeter ya. Bak yeter ne olur dedim bak. Bak vallahi ağlayacağım ya.
Erman ne yapıyorsun sen? Yalvarıyorsun. Erman.
Niye?
Erman ben demin diyeceğimi dedim.
Ne dedin?
Tatile çıkmadan bana dokunmak yok demedim mi? Önce tatil sonra abiye.
Ha rüşvet istiyorsun yani. Tamam tamam. O zaman ben yarın Müştak Bey'e derim ki Müştak Bey derim sen benim derim yıllık ikramiyeyi ver derim. Ben o zaman giderim alırım hadi Kumburgaz'da gider kampimizi kurarız çadırımızı kurarız. Tamam hadi yeter hadi gel.
Erman.
Arkadaş ona Erman buna Erman bu ne ya?
Ne diyeceğim Erman?
Ne?
Kazım mı diyeceğim, ne diyeceğim? Ermansın Erman diyeceğim. Erman.
Ne?
Ben artık Kumburgaz'a gitmek istemiyorum. Ben de normal insanlar gibi Antalya'ya, Bodrum'a, Çeşme'ye, Marmaris'e gitmek istiyorum. Ben de Dalaman Havaalanı'na inmek istiyorum. Erman niye anlamıyorsun?
Anlıyorum ama yani bu saatte biliyorsun ki artık bir organım, her tarafım, bir beynim, kanım, manım hiçbir şey göstermiyor bana yani. Gösterge yok hani insan vücudunda gösterge doğru yok. Ben de Mars'a gitmek istiyorum ama insanın hayatta her istediği olmuyor çünkü Mars'ta su yok.
Sen bilirsin Erman. Erman dedi, bir sakıncası var mı? Erman.
Kızım biz sosyete miyiz? Bizim ne işimiz var Marmaris'te Bodrum'da? Allah'ını seversen söyle ya. Benim maaşım ortada. Biz dört kişi oraya gitsek var ya ben 6 ay o parayı ödeyemem abi. Ne olur bir şey isterken makul ol ya.
Erman, o zaman biz de ayağımızı organımıza göre uzatalım. Çocukları almayalım. Senle ben baş başa çıkalım tatile.
Baş başa mı?
Baş başa.
Hakikat mi diyorsun? Güzel.
Aha. Kız yine cevap yazdı. Ana, iyiyiz. Kız arkadaşımla evde oturuyoruz ve canımız çok sıkılıyor. Sipocuğum, yengenin bir de kız arkadaşı varmış ve canları çok sıkılıyormuş. Gel baba gel, gel. Aha. Şu resimde yengenin yanında göbek atan kız olmalı arkadaşı.
Yengem hangisi?
Lan mal resimlerini geç. Yenge hangisi yenge hangisi? Ulan biraz olaya konsantre ol ya. Vay be. Benimki kadar olmasa da o da gayet taş bir hatunmuş kendi çapında. Spocuğum, sana 10 numara kıyak yaptım. Bundan sonrasına karışmıyorum. Sen de.
Abicim bence sen boşa gaza geliyorsun. Bu kızlar da fake'ler.
Ne ekler ne ekler?
Fake'ler abicim. Sahteler yani.
Ne sahtesi oğlum? Bir saattir kızla takır takır mesajlaşıyoruz. Hastam oldu ya.
E tamam abicim, ben de sahte hesabımdan sana istesem bir ton mesaj atardım.
Ya Rabbim. Ne olur bitmesin buraya. Ne olur sahte olmasınlar.
Abicim yok ya, bunlar kesin sahteler. Baksana kızın ismi falso bir kere.
Ne alakası var Sipocuğum ya? Kızın adı Hülya Taştan. Gayet normal. Yani gayet taşsal bir hatun ismi. Hülya Taştan ya.
Abicim bence sen yine de çok fazla havaya girme. Sonra bu kalbin tuz ve buz olmasın haybeye.
Peki Sipocuğum, biz nasıl anlayacağız bu kızların gerçek mi sahte mi olduklarını?
Telefonlarını isteyeceğiz abicim. Verirlerse sayıcılar, vermezlerse sahteler.
Anladım. Yani karışmıyoruz onlarda.
Olmaz abim sen. Ya sen gece gece beni mi delirtmeye çalışıyorsun ya? Ne demek ya? Biz sosyete miyiz? Biz yani Amerikan vari bir aile miyiz yani? Bana bunu anlat ya. Ben mi haksız düşünüyorum? Biz Türk malı bir aileyiz, Türk malı. Duydun beni? Ben nereye gidersem, sen nereye gidersen benim çocuklarım da oraya gidecekler tatil. Öyle ayrı gayrı yok. Evlenene kadar, evlendikten sonra gitsinler ne yapıyorlarsa. Ama öyle çocukları evde bırak, biz tatile gidelim. Olmaz. Kayınbiraderim Yarcan istediği yere gidebilir. Bak ona karışmıyorum. Hatta gidip dönmeyebilir. Ona da razıyım yani. Kayınbirader.
Erman, çocuklarımız artık büyüdüler, koskocaman oldular. Onların hayatta dimdik durabilmeleri, özgüven içinde olabilmeleri, hayata karşı kendi kararlarını kendi başlarınca verebilmeleri için onları biraz evde tek başlarına bırakmamızda fayda var. Karakterleri oturmuyor çocukların, yalnız kalırlarsa oturur.
Kız sen bu televizyonda gördüğün lafları gelip bana mı burada satıyorsun? En sonunda o televizyonu atacağım camdan ha.
Erman, düşünsene biz de bu vesileyle hem balayımızı tazelemiş oluruz. Hatta lafı bile var, balayı baldan tatlıdır.
Vallahi mi diyorsun kız? Aynı balayındaki gibi. Hiç bana naz yapmayacaksın değil mi tatile gittiğimizde?
Hiç naz yapmayacağım Erman.
Güzel. Yani seni havaya sokabilmek için böyle maymunluklar da yapmayacağım.
Hiç yapmayacaksın Erman.
Çoraplarımı da çıkarmayacağım.
Erman istersen palet giy, üstüne çorap giy, onun üstüne ayakkabı giy, onun üstüne bir daha çorap giy, öyle yat.
Şurayı biraz gevşet bakayım şöyle hafif, çok hafif açsan yeter. Nefes alamadım ya. Gevşet gevşet ya. Demin seninle konuşurken böyle bir ilan gördüm. Erken rezervasyon yaparsanız yarı yarıya fiyat farkı var diye bir bakayım bakayım. Olur mu olur abiyim.
Aa, yeni mesaj geldi. Oğlum bayağı takır takır mesajlaşıyoruz lan kızlarla.
Yok abicim bu kızlar kesin fake ya. Ben sana diyorum kesin fake'ler ya.
Dur lan dur. Aa, kızlar telefon numaralarını göndermiş. Hani fake'tiler, hani fake'tiler numara göndermiş oğlum kızlar numara.
Yarcan dur. Bak bu kızlar hala fake olabilirler abicim.
Süpocum, o çemçük dudaklarının arasına kürekle çakasım var. Ulan sen demedin mi biraz önce? Kızlar telefonlarını verirlerse gerçektir diye. Daha ne verecek kızlar, ne verecekler ya? Muhtarlıktan ikametgah ve nüfus sureti mi versinler bize? Savcılıktan temiz kağıdı mı getirsinler? Ha? Kefil mi isteyelim buradan? Ha? Neyin peşindesin Süpo? Allah aşkına söyle, neyin peşindesin?
Abicim biz kızları arayınca kızların kız olduklarını anlayacağız tamam.
Evet.
Ama bu resimdeki kızlar olduklarını nasıl anlayacağız? Ya bizim konuştuğumuz kızlar bu Barbie'ler değilse?
Doğru söylüyorsun kardeşim, öyle bir şey de var, doğru.
Buldum abicim. Onun da çözümü var.
Acaba nedir, nedir?
Cam açtıracağız.
Cam açtıracağız. Cam ne lan? Oğlum bunun camla, tülle, kornişle ne ilgisi var? Kızlar camları açınca ne olacak? İçeriye daha fazla hava girecek. Ondan sonra beyinlerine oksijen ulaşacak. Daha mı inandırıcı olacaklar? Hani ben oksijenle daha inandırıcıyım. Bu mu yani?
Ya öyle cam değil abicim. Öyle cam değil. Bak bilgisayarın üstünde yok mu sende de? Camera işte. Açıyorsun görüntülü konuşuyorsun. Camera be abicim. Camera işte.
Yarcan ne oldu?
Yok bir şey, başıma ağrı saplandı. Şipocuğum, gerçekten bu cehaletle kız tavlayabileceğine inanıyor musun? Gerçekten. Mal. Onun adı Kam. Come here var ya, bakar mısın bana? Come here, come here. Onun kamı. Bak, bak kamera. Kamera. Geri zekalı. Ulan acaba diğer kızı da bana mı yapsak? Yakmasak mı kızı? Aklıma gelmiyor değil böyle düşünceler. Gelmiyor değil. Cam diyor ya. Ya ne geri zekalı. Dön önüne. Tamam ne yaparsan yap, silme ya. Silme profilini.
Bir harf için mi be?
Profilini silme ya. Kalsın o kadın profili kalsın. Silme onu.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.